Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Sizlerden bu videoya dokuz like bekliyorum. Evet. Takımımızı güncelledik. Vesile Mustafa ve karşınızda Luis Suarez. Arıyordu. Takımı sıfırladım arkadaşlar. Gördüğünüz takımın ismi de Vesile Mustafa yaptım. Ve maçımıza geçelim. Sağ taraf bizim, sol taraf onların. Ve deplasmandayız. Ve kanalımızda yetmiş abone olmuş. Sizlere çok teşekkür ediyorum. yetmiş abone, yirmi altı video. Bu da gelirse yirmi yedi video. Şu sarılar biz izlerken gol yiyeceğiz. Arıyorcu da vurdu. Direkten döndü. Gol yiyecektik ama çok kızdım. Suarez. Luis Suarez altı seksen birlik Suarez. Suarez gidiyor. Suarez. Suarez'den bir çalım. Suarez. Luis Suarez topu geri çekti. Uf, hem de bir çalım. Kaleye doğru vurdu. Kaleci kornere çıkarttı. Ve korneri kaleci kullanmaya geldi. Kaleci verdi pasını ve gidiyor. Ve Keltoş'u bıraktı. Luis Suarez vurdu. Az çevirmesi gerekirdi Suarez'in. Ve kar yağıyor arkadaşlar. Yani bir de geçen gün görmüşsünüz arkadaşlar. Ilgın'da da çok kar yağıyor. Ama şu anda yağmıyor. Evet. Ve gene çalım. Suarez'e yakın pas. Ve Toylar gitti. Vuruş. Yok artık yani. Yok artık. Hiç gol olmuyor. Çocuklar zaten hepsi bizim abi. Şuna bak. Bir dakika toplu oynamaya bakalım. Aa, elli kırk sekiz tamam. Biz sonradan oynamaya başladık. İlk baştan bıraktık, bir saldık. Yani bunu tanıdık, nasıl oynadığını, şey yaptığını beş on dakika. Buradan gol alsın var ya, kanalı kapatıyor. O zaman kapatmıyoruz. Çünkü yetmiş takipçi biriktirdik. Niye kapatayım? Ya! Ulan oğlum be, bir frikik çıkartayım ha. Hadi. Kayın da bir frikik çekeyim size. Böyle otuz kırk metre falan orta saha. Hadi saldırın. Yok. Oğlum hadi seni de uyuyorsunuz mu? Luis Suarez. Suarez. Suarez topu geri çekti ve çalımını attı. Suarez. Suarez. Suarez'e kalede faul beklentileri yok. Ne gidiyor? İçeriye baktı. Vuruş. Direkt boş kale. Gol.
Bu golü atan da kimin yerine geldi? Tabii ki de Aribo yerine geldi. Hatırlar mısınız? Bu adam Aribo'ya çok benziyor. Aynı onun gibi golleri var bak. Direkt bunun da bir tane golü vardı. Aribo'nun da. Ona benzer golünü attı. Evet dediğimiz gibi. Evet dediğimiz gibi ne ya? Ve geliyorlar. Ceza sahasının içine gelecek. İlk yarı bitti, bitmek üzere. Kaleye doğru bir şut çekecek olmadı. Ve ilk yarı bir sıfır. Ve oyunumuza başladık. Pas geldi. Luis Suarez. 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 Suarez'den Suarez. Ve gidiyoruz. Bir dakika, şurada kim var? Şuradan bir oyun çıkarsın. Kay ona güzelce ne? Güzel. Hakem bir şey demedi. Ve Suarez. Luis Suarez. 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 O zaman bir golü alkışlayabilir miyiz? iki sıfır. Şöyle golün tekrarına bakalım. Suarez vurdu gene bir direk. Ama direkt engelliyorsa biz de böyle atarız. Değişiklik diyor. Değiştirelim. iki sıfır elli yedinci dakikalarda ve pas geldi. Bir önceki gol atan Toylar verdi. Kim var orada? Bu topu alamadı. Toylar gidiyor. Suarez boş ver. Şu güzel alır topu. Tamam. Güzel sonra gidiyor. Şöyle bir pas. Suarez. Suarez. Suarez çarpıştı ama top onda kalamadı. Ve tekrardan Suarez'e top gelmiyor. Onu engel engelleyemiyoruz. Ve aldık topu, tamam. Bundan sonrası garanti bizde. Top hala bizde ve pas geldi Toylar'a doğru. Toylar bıraktı Suarez'e. Suarez arkasına attı bir gol. Luis Suarez. Bakalım bir golümüze. üç sıfır oluyor. Arkası dönük atıyor Luis Suarez. Yazın bir gol diyor. Yazın yazın. Ve dakikalar yetmiş dokuza gelirken gene Luis Suarez. Suarez baktı kaleye vurdu. Kaleci gene aynısı olmadı. Gene arıyordu. Şutunu çekiyor bu sefer, pas yerine verdi. Vuruş. Uf, gene korner.
Kornerde aynısı. Yine şut geldi. Gene top bizde kaldı. Pas. Şut çektirmedik bu sefer. Şut tuşuna bastık ama kaymaklar yüzünden, kaymalar yüzünden alamadık. Ve pasımızı verdik. Şu kişilerin arasından üç sıfırdan hadi bir dört sıfır kazanalım. Ya et. Bu maç bizim. Allah. Hop. Hop ve tamam. Bitti. dört sıfır. Kalecinin aklını şaşırttım. Hayırdır gel lan beş sıfır atardım ama ve maç bitiyor. Maçın adamı Suarez olmuş. Hoşça kalın. Bye bye.